Bir bağlantımız daha olacak. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan belediyelerdeki 18 bin sözleşmeli personelin kadroya alınması için Çalışma Bakanı'na talimat verdi. Ayrıntıları Ercan Gürses'ten öğreneceğiz. Ercan.
Özlem, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan milletvekilleriyle ve bakanlarla görüşüyor. Tabii moderatörlük yaptığı bu toplantılarda zaman zaman sorunlar gündeme getiriliyor. Artık AK Parti kampının son bölümleri. Başbakan Erdoğan'ın kapanış konuşması için içeri alınması bekleniyor basın mensuplarının. Ama öncesinde sızan bazı bilgiler var. Bunlardan birisi bir grup milletvekilinin belediyelerdeki sözleşmeli personelin sorununu gündeme getirmesi ve onlarla ilgili neler yapılabileceğini bir anlamda sorması, ardından Başbakan Erdoğan'ın Çalışma Bakanı Faruk Çelik'le bu konuda değerlendirme yapması ve Çalışma Bakanı Faruk Çelik'e talimat vermesi. Çalışma Bakanı önümüzdeki günlerde bu konudaki çalışmayı bir anlamda başlatmış olacak ve bu konuda bir yasa tasarısı taslağı hazırlanabilir. 18 bin kişi var bu belediyelerde sözleşmeli personel olarak çalışan, onların kadroya geçirilmesiyle ilgili çalışma bu kampın sonuçlarından birisi.